Evet arkadaşlar, burası da üçüncü L park yerimiz. Eğer ki karşı taraftaki ilk ve ikinci L'de sıra olursa burada da L park yapabilirsiniz. Yine arkadaşınız eğitimlerde olduğu gibi yanaştı. Görmüş olduğunuz gibi sağ sinyalimiz yanıyor. Şimdi geri geliyoruz buradan. Evet. Geri geliş yapıyoruz. Burada şu ileride tahta direk, beton direk var. Görmüş olduğunuz gibi. Tam ortasında bir yangın musluğu göreceksiniz. Yangın musluğu kırmızı renkli. Orada bir tahta direk daha var. Tam omzunuza gelecek. Şu siyah boyada sol omzunuza gelecek. Zaten şuradaki duba da tam aynaya geliyor görmüş olduğunuz gibi. Duba olacak çünkü şurada. Geldi. Tam sağ yapıyorsunuz burada. Hem sol aynaya hem sağ aynaya bakaraktan dubalar arasından giriş yapıyoruz. Şu sarı noktada duba olacak. Evet. Kurtardı görmüş olduğunuz gibi. Yine karşıya bakıyorsunuz. Televizyon gibi olacak demiştim kaldırım taşlarını. Artık şu kırmızı çizginin arabanın gövdesi böyle olacak demiştim. Oldu. Bu duba nereye geldi şimdi? Birinci duba. Bak hemen aynanın arkasından geldi. Neden? Çıkarken lazım olacak bu duba. Birinci duba. Geri geliyoruz. Bu L'de şu kırmızı çizgilerin hatası yüzünden fazla geri gelemiyorsunuz. Evet. Şuradaki duba, şuradaki duba nerenize geldi? O omzunuza geldi şu duba. Bu durumda duba olmazsa şu beton elektrik direği sileceklere gelecek. Görmüş olduğunuz gibi şu parlak direkte aynalara gelmiş olacak. Biraz daha gel kızım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi oldu mu? Oldu bak. Hem sileceklere geldi, o da aynalara gelmiş oldu. Şu köşe, bahçenin köşesi veya şu sarı dubada direksiyona gelmiş oldu. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki dubalara vurmamamız için. Tamam dediniz komisyon başkanına. Tamam çıksın diyorlar dışarıdaki heyette. Çünkü burada inmiş oluyoruz biz. Arkadaki iki hoca. İndikten sonra çıkıyoruz. Evet. Yine dubaya denk getiriyorsunuz aynanın arkasını. Biraz daha gel kızım. Heh. Bu şekildeydi girerken. Değil mi? Nasıl girersin öyle çıkarsın demiştim. Şimdi tam sağ yaptık. Yine şu dubaya dikkat ediyoruz. Eğer vuracak gibi olursanız evet. Durun, tam sol yapın. Vurmadınız. Evet. Ne yaptık şimdi? Çıkışımızı yaptık. Durduk. Normal sol sinyalle gidiyorduk. Şimdi sağ sinyalle yirmi beş metre yerine giriyoruz. Eğer ki karşı tarafta yirmi beş metre ani fren yapmazsak burada yapıyoruz. yirmi beş metre yerine girerken sağ sinyaliniz yanıyor. Şu iki çizgi arasında düz gidiyorsunuz şu köşeye kadar. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şu köşeye kadar gidiyorsunuz.
Evet, buraya kadar geldik. yirmi beş metre başlangıç yeri zaten. Buradan düz gidiyorsunuz. Nereye kadar? Şu arkadaki kırmızı çizgiye kadar. Yol eğimli olduğu için yokuş kalkışın tersi. Önce debriyajdan kaldırın hafiften, sonra frenden kaldırın ki iki çizgi arasında düz gitmeye bakın. Yamuk olursanız, eğer yamuk giderseniz direksiyonu nereye bükerseniz aracın, aracın arkası oraya gider. Sağa bükerseniz sağa gider, sola bükerseniz sola gitmiş olur diyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ne yaptık? yirmi beş metremizi yapmış olduk. Şimdi ikinci aşama ani fren yapacağız. Evet. Ani fren kalkış sol sinyal. Evet, hızlanıyoruz şimdi. Yine bir ikinci vites. Hızımızı otuza çıkaracağız. Buradaki ani fren yeri yolu geçtikten sonra burada dublör olacak. Burada duruyoruz. Dur kızım. Durduk. Bu da ani fren yerimiz. Ve ne yaptık? Parkur işlemlerini bitirdik. İlk kalkış noktamıza gidiyoruz. Hepinize başarılar dilerim.